Almış. E, demiş ki ya silahını da teslim edin. Silahı da topladı diyor babam. Ondan sonra diyor kusura bakma devletin emri göçeceksiniz siz buradan dedi diyor. Güne diyor on on beş tane ev şey demiş, sen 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 hazır ol, sabahtan sen gideceksin demiş başa. Gayesi olmuş yani. Ahirete dönmüş onlar şimdi silah kalmadı. Müşkeye de kalmamış.
E, peki şey söyleyeceğim şimdi, onlar oradan gitti. Bu Geben'deki olanlar ne oldu?
Geben'den olanlar zaten kaçmış önceden.
Ha, olaylardan sonra kaçmış zaten.
Zaten çoğu da oraya kaçmış onlar.
He, buradakiler.
Oraya bayağı bir yermiş o zeytin.
Tabii tabii o büyükmüş.
Çok da sert bir yermiş. Şimdi daha ben oraya varmadım ama böyle her tarafından gelinmezmiş. Bir köprü varmış, köprüden geçileceğimiş. O köprüden aşağı diye babam çok askerimizi at, attı yavrular, atmış değil.
Hmm. Bu Geben'de kalanlar nasıl kaldı? Birkaç tane dönenler var mı?
Geben'dekiler çocuğumuş o zaman. Kimi çiftçi olarak kalmış, senin çiftçi olarak, kimi davarcı çoban olarak kalmış. Dedim Mustafa vardı işte, Dönük Mustafa'nın bir de aynanın Hüsnü vardı ya, onun yebesi vardı, Dönük Mustafa'nın bacısıydı o da.
Ha. Ha.
O da gavur kızıydı. Bir de Dönük Mustafa vardı, bunda başka yoktu. İki tane de Sisne'de vardı, onun ikisi daha kasabanın çobanıymış, kışladalarmış. Onların yavruları sürmüşler, etmişler, onların haberi bile olmamış. Onları teslim etmemiş kasabalar. Öyle kalmış onlar da.
Ha, iyi diye. İyi diye teslim etmemiş.
Bunlar da köşke demiş, şey, Dönük Mustafa köşke gidelim. Kimse bir şey dememiş, orada kalmış, öyle kalmış.
Demek olaylara karışmadığı için.
Kendi de karışmamış tabii.
Ha, karışmadığı için sorun yok demek.
Zaten bir o vardı bizim burada dönük olarak, bir de onun bacısı vardı. Bir de Hacı Mehmet'in dedesi varmış. Onun adını da bilmiyorum ya. O yaşlıymış ama.
Gidememiş.
Gidememiş mi, nasılsa kalmış işte o. Onu bilmiyorum ben.
Ama onlar sonra da Müslüman oluyor.
Baba o çok sofu Müslümandı bu. Bunun iki tane oğlu vardı. Camiden çıkmazdı. Şimdi Cuma'yı kılınca dağılıyor ya millet. Bazı çıkıyorlar hemen vakit namazı.
Ha.
O bir Karaahmet vardı. Karaahmet bir gün şuraya bir diyenek sokmuş. Cuma'da selam verince varmış ya kapının arkasına dayandı.
Çıkmayacaksınız.
Camide.
Ha.
Ulan dinsizler dedi, sizi çıkartmayacağım dedi. Kılın bari namazı. Namazı kıldırdı. Aslan hadi gelin. Öyle de sofilerdi yani. Bir de Osman vardı. Şu dünyada sofiydi.
Allah Allah.
Diyorum Osman diyorduk ona da. Bir gün Gümüşoluk'ta köyün evinin orada böyle yine yağmur yağmadı. Tarlalara ekilmedi. Kapkara kaldı çayırın tarlaları. Ulan yoldaş dedim, yürü yağmur yağmadı, tarlaları öyle kaldı dedim de. Aman hiç, hiç yoldaş dedi. Onun işine karışmasın dedi.
Ha.
Bak öyle dedi.
Vallahi sonuçta
Onlar öyle kaldıydı işte. Gizli kaldılar yani, çocuk olarak kaldılar.
Ama şu yani buradan kaçanlar o olaylardan sonra bilerek gittiler öyle mi?
Bunlar mı?
Hani çünkü olaya da karışmış olanlar var muhakkak.
He.
İşbirliği yapanlar var.
Şimdi bu şeyler geldi ya. ya
Fransızlar bu tarafa geldi.
Fransızlar da şu söyledi ya.
Rus, Suriyeliler mi diyorsun?
Yok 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 eski eski. Şimdi şu pezevenkler yok, Yunanlar Yunanlar.
Yunanlar he he he.
Yunanlar geldi ya şeye geldiler. Şu Keşin Köprüsü'ne geldi Yunanlar.
Buraya kadar Yunanlar mı geldi?
Geldi ya Maraş'ı da almadı mı Yunanlar?
E
Maraş'ı da aldı. Bunlar gelişin, bu da yetmiş hane gelmiş buraya sonradan. Gavurlar.
Ha sonradan toplam yetmiş hane gelmiş.
He. Yunanlar buraya gelişin diye bu haberler kuvvetli mi diyor.
He.
Geliyor diyor, bir tanesi senin öküze siyah sıkıyor diyor. İki tane de şahit'e gidiyor ikisi de diyor. Senin çitin altından öküzü koyup alıp gidiyorlar diyor. Bu kadar olmuş yani. Şimdi bir şey kalmamış şeyde köyde.
Tüm köylüyü soymuşlar.
Yani silah da yokmuş, silah da kalmamış. Bir Necmettin Hoca varmış. Sisle'nin imamıymış Çerkez ama. Ben de biliyorum yani, ulaştım yani. Onun şimdi Karaçay'da bir oğlu var. O bir çete toplamış kırk kişi Sisne'den, Bunduk'tan, Geben'den.
İmam.
O imam
E
Evvel'e gitmişler Develi'ye silah getirmeye. Oradan silah daha değilmiş devlet.
gizlice.
Gizlice daha değilmiş. Gitmişler oradan kırk kişiden seksen tane mavzer almışlar tek lamla. Kara mavzer değildik ya.
He.
Ondan seksen tane almışlar, dört yüz tane de fişek. Bunu oradan buraya götürmüş gelmişler. Sırtlarında. Bir tanesi de genç varmış içinde ölmüş demişler. O da Hüseyin Emin gençmiş onların içinde. Onun yüzünden babam göğsüne gitmiş. Orada babamın göğsündeyken burada da Şakir Bey vardı.
He.
Çete komutanı burada. Aslı şimdi bunun şeyler Mersin'de de ustalardan bir akrabalığı varmış onun. Onu da buraya çete komutanı tayin ettiklerdi. O burada silah gelmiş babam, silahçılar oradan geçmiş, babam haber olmamış. Daşoluk'tan geçmişler. Hatta görsünler de varak biletten sınarlar silahı diye akıl etmişler. Her şey yapmışlar. Bayağı harbe girer gibi gelme arkadaş hepimiz öldürdük demişler.
Bu kadar ciddi.
Bizimkiler yani.
He he.
Vermemişler silah. Yoksa alıcılarmış yoksa ta her şelaleden getirdiği silahı. Vermemişler. Silah da gelince o çete şey Şakir köyün ileri gelen adamları kuvvetli adamların işte bağımlı. Kürdümar, Kuzucu, bilmem kim kim çete halinde
Savaşıp savunmaya geçmişler.
savunmaya geçmişler. Buraya bunlar çift göndermişler, elçi göndermişler. Köye köye.
Bunlar buraya gelişin silahta geldi ya.
He.
Mesela sen silahı ben almışsın, benim silahı şu almış, onların gözüne köyün alaya silahlı gözükmüş.
Ha, çok gözükmüş.
He. Bunlar varmışlar arkadaş demişler, vallahi Türkler, Müslümanlar fiili açmış. Hepsi çocukta da silah var demişler. Değil mi?
He.
Sonra bir gün o şey gitmiş, çevirmiş. Köy köy, Dereli köyünde.
E
Bir tanesini dışarı çıkartmamış hiç. Öyle çıkartmış, elini bağlamış, yalma taşına tutmuşlar orada.
Türkleri.
Türkleri daha çek, yavruları.
Ha, Ermeni çeteleri
Milli. Oraya da hoşaf etmişler, onu bir eve doldurmuşlar. Şimdi onu arıyor Ermeniler, onu.
öldürdü diye.
Öldürdü, yaktı, böyle böyle şey alanmış bu şey. Buraya kaç tane takat şeye geldiler yani.
Ha, siz yaptınız mı diye.
He ya. Öyle.
Ama onların yaptığı köylünün tüm malını falan aldığı olaylar yok ortada.
He.
E bunlar kayıtta değil mi? Hani şahit buluyor diyorsun ya.
Bilmiyorum ben gayet neyse belki var, vardı, varmış demek, belki de var.
E Osmanlı'nın büyük ihtimal defteri de yok.
Öyle bir eve koymuşlar, basmışlar ateşi biliyor musun? Yakmışlar orayı çatı çatı. Daha yanan evde daha belli. Yani öte görenler gibi daha hoş, bir hoş.
Ama yani sonuçta onlar yakmasaydı onlar bunları yakardı değil mi?
Yakardı ya. Yok yakamazdı. Onların zaten son gelişiymiş onların. Kalanlarını hala girmişlermiş zaten. Maraş'tan gidenlerin bir tanesini Maraş'a atmazlarmış. Yani köylerden giden çete götürüyor ya.
Ha, insanları.
Yani işsiz yere Maraş'ın halen öldürdüler, öyle giderlermiş. Hiçbir tanesini Maraş'a etmemişler ki.
Buradan kaçırdı insanları.
He?
Esas esas katliam onlar yapmış o zaman.
He. Onlar ya işte Ermeniler onlara değil mi? Katliam yapıldı diye. Kaç tane geldiler buraya? Soruşturmaya. O zaman bizim şey Halep'miş. Mahkemeye oraya giderlermiş böyle.
Halep'e bağlıymış.
Halep'e bağlıymış. Maraş da Halep'e bağlıymış. Maraş şeye giderlermiş, Halep'e giderlermiş. Mahkemeye.
Şimdi ama şu an geri dönüp baksan ne olur? Yani bin dokuz yüz yirmi, yirmi beş, yirmi beş, otuz, otuz beş.
Ha. Nesin? Ne iniyor?
Yani hani bu anlattığın olayların yaşandığı dönemler falan.
He?
Şimdi bakıyorsun, şimdi yok ama en azından sorun yok gibi gözüküyor. He?
Yok tabii şimdi nerede? Şimdiki rahatlık.
Güven sorunu.
Çok rahat tabii şimdi ne? Bir şey yok.
Evet.
Allah aşkına. Bir şey yok.
Şimdi o olaylardan sonra dışarıdan Geben'e giren olmuş mu yabancı?
Yok. Şeyden, Fransızlardan başka Hiç giden, giden hiçbir şey yok ondan sonra.
Ha, geri kalan o zaman bu anlattığındaki köylerin çoğu burada bir nedenle zamanda gelmiş.
Ee, bizim biraz gelmiş şeye oturmuş, Maraş'a oturmuş. İşte Sütçü İmam'ın çıkarttığı olay o zaman işte.
Ha, bu olaylar zamanı.
Şimdi Sütçü İmam'ın sen gitmedin, dükkanın önünde fırın var. Şimdi dükkan daha duruyor ha.
Ha, bilmiyorum onu.
Çeşmesi var burada, çeşme de duruyor. Burada süt satarmış o. Silah da varmış ama tabii o zaman kargaşanlık silah olma mı?
E tabi güvenlik sorununun mecbur ailesini koruyacak.
Bizim Türk kadınları hamama girmişler. Hamamdan çıkınca iki tane asker, Fransız askeri, ya bunlara sarkıntılık etmiş.
Ha, Fransız.
Sütçü İmam'ın da gözünü yordu, dükkanın içinde Sütçü İmam. Sütçü İmam tahammül edememiş. Silah da varmış, çıkartmış, ikisini de vurmuş orada. O, onlar vurunca halalim kopmuş işte.
Ha,
Cuma'ymış o günde, gitmiş caminin kapısında demiş ki arkadaşlar Fransız'ın bayrağının altında Cuma namazı kılın, hem de kılınmaz.
doğru.
Siz Cuma namazı kılıyorsanız Fransız'ın da bayrağı dalgalanır diyince Cuma sürgün etmiş. Kimi silahlı, kimi silahsız. Bayrağı indirmiş atmışlar. Ondan sonra biraz
Ha, camide gerçekten Fransız bayrağı mı varmış?
kalanın başında.
Ha.
Maraş'ın kalasını gördüyse ya, onun ona dikmişler bak yüksek yere.
Ha, biliyorum orayı.
Ondan sonra şey başlamış işte.
Peki
Öldürdüklerini öldürmüşler. Öldürdüklerini kaçmış bir Osmaniye'ye mi nereye bir şey yapmışlar kuvvet gönderdi bize diye otuz tane mi kırk tane mi asker atlı. Bizim bir tanesi de duymuş bunu. Gitmişler orada bir dar yer varmış. Oraya çete gitmiş. Çete oraya beklemiş. Gece bunlar gelirlermiş.
kimin çetesi?
Türk, Türklerin çetesi şeyden kuvvet geleceğini biliyorlar.
Ha, aşağıdan Kozan'dan olan Ermenilere.
Osmaniye'den, Osmaniye'den kuvvet geliyor aşağı. Ya ya onlar istemişler yani.
Fransızlar, Ermeniler.
Bizim bir tanesi duymuş mu, sezmiş mi, onların dilini mi anlamış?
Ha.
Velhasılı haberlenmişler, oraya çete göndermişler. Onlar oraya gelince dar bir yermiş orası. Hoşafını çıkartmışlar. Onlar gelince bunlar dikiş tutturamamış.
Ha, o güç gelmeyince Fransızların
O, o gelmeyen için güç tutturamamışlar. Kaçan kaçmış, kaçan kaçmış.
o çeteler ne oldu sonra? Yani bu anlattığındaki yerli çeteler var ya.
He? He?
Sonra ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Ne olursa tanımadılar.
Devlet onlara hiçbir şey yapmadı. Bulamadılar.
Tanımadılar. Şimdi te bak Maraş ayın on ikisinde koyuyor. Antep yirmi yedisinde koyuyor.
Hmm.
E, Antep katili hali Maraş'a bir şey yok. Maraş'a bu kahramanlığı da sonradan bir vali vardı İbrahim Türk isminde.
Hmm.
O vali aldım bu kahramanlığı da. Ben de kocaman adam olduydum o zaman. Ona kahramanlık da vermediler şeye, Maraş'a.
Halbuki Fransız baraj kovdu.
Niye öyle yaptılar acaba bilmiyorum.
Evet, kuvvetli geldi, bastı aldı işte şimdiki gibi.
Ha. E, şimdi ondan sonra da ama burada çeteler oldu.
Ya. Ondan sonra
Yerli çeteler oldu ama o yani şey herhalde bu parasal para için güç.
yok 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 başka bir şey olmadı. Öyle hırsızlık mırsızlık oldu işte oldu da ama öyle açıktan çete mete yok.
Öyle ya şu var ya ne buralarda dolaşan Eşkıya Ahmet falan hatta Eşkıya ha çete başka tamam tamam.
Ha eşkıya, eşkıyalar vardı. Orada daha daha dünkü dünkü.
Ha.
Onlar de çok çok Koca Ahmet'in zamanında eşkıyalar.
Ben karıştırdım. Ben eşkıya ile çeteyi kar. Ha o
Koca Ahmet eşkıyaydı. Şu bizim Koca Ahmet var ya.
ha
Asıl eşkıyanın başıydı hem de. Kuvvetli eşkıyaydı.
o bölge buranın şeydi.
Buranın çetesiydi ya buranın.
Ha,
Huzurlu çıkıyordu orada tahriye nasıl işte. Şurada dağ arasında bir adamın bir kilo gözü çalınmış. Bu da burada biraz göze çarparmış illa. Bir de şeyde Derviş Ahmet vardı.
ha.
Sokakta. Benim bir gözüm bir Derviş Ahmet'in Koca Ahmet çaldı demiş adam. Öyle şikayet etmiş. O da kurnazmış şey Derviş Ahmet. Gitmiş adamın evine misafir olmuş. Ondan bundan konuşmayan demiş ki yine benim gözümü çalan demiş. Derviş Ahmet demiş. Koca Ahmet demiş biliyor musun? Koca şey Derviş Ahmet demiş ki ulan emmi Allah'tan kork. Senin gözün ben mi çaldım ya? Beni, beni biliyor musun sen? Beni tanımıyor.
Ha tanımıyorsun.
Tanımadığın yere nasıl iftira ediyorum abi falan deyince o kurtarmış şakaya bu patatesin üstüne binmiş, bu da kaçmış.
Bu Eşkıya Ahmet Patızlı mı?
Yok abazdı.
Abazlı.
He? Şimdi bu kaçmış işte. Aşağı dolanmış, yukarı dolanmış derken derken
E bir kere daha çıkınca mecbur ayakta kalacaksın.
canavar oldu işte bir kere Koca Ahmet şey vurdu, Anne Ahmet'i vurdu. Paşa Abdullah'a vurdu Çamurlu'dan. Şu bizim Güllü'nün babasıydı.
Niye vurdu?
Şimdi o ha, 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 yana Abdullah'a vurdu.
Ha yan Abdullah dediğin ana tarafından. He he he. Ama o da eşkıyaymış.
O da kendinin arkadaşı.
Ama eşkıyaymış.
Ama bunları tutmuşlar, Osmanlı'ya hapsetmişler.
Birlikte.
İkisini de.
E
Bundan sonra da yakaya bırak, bitirmiş oradan. Koy, koymuşlar bunu. Suç da veremediler ha.
ha bulamadılarsa.
Ne? Ama epey gezmişler Abdullah'ı. Abdullah orada kalmış. Abdullah bir ara sonra demiş ki bana şu kadar para gönder.
He.
Bu parayı gönderirse ben çıkarım demiş. Bu da göndermiş ama parayı.
E
Bu da çıkmış. Aradan zaman geçmiş, parayı ödememiş Abdullah.
bu da onu gitmiş öyle.
Bunun hanımı da kendiyle beraber gezerdi. Şöhre isminde.
O da mı eşkıyaydı?
Eşkıyaydı, şeyin kızıydı, sette çavuşun.
Allah Allah.
O da kendiyle gezdi, çok gezdi kendiyle. Babayı dedi.
Allah Allah.
Bir ara sonra bunlar avradına beraber Abdullah'ın evine varmışlar Çamurlu'ya.
Demiş ki yoldaş para gene oldu işte benim paraya temin ettiler demiş. Bu da yukarı doğru gidiyorlar demiş kazan nereye öte daha. Demiş ki sen geri gelene kadar demiş ben parayı hazır ederim demiş. Bunlar gitmişler öte kaç gün olanlarsa gari. Dağ, ya, dağda geziyorlar ya. Topluma yaklaşmıyorlar. Oradan dönmüşler geri gelmişler. Geri geleceğini de bilirmiş daha gününü yemek hazırlamış Abdullah.
Ee,
Yemeğin içine de zehir koymuş. Yoğurdun içine koymuş o da. Ulan yemeğin içine koymuş. Yoğurt besbelli değil zehir kondu muydu göbeği olur.
olabilir evet.
Ulan yoğurt da bir yağmamış kocaman bilmiş. Lokmaya da yutmamış. Ha, yuttu demiş o zaman. Oradan kalkmışlar. Ulan Abdullah bunu sana kesin okumam ben demiş. Kalkmışlar. Ormanın içi zaten çamurlu. O zaman daha iyi ormandı. Yukarı doğru çıkacak adam gelememiş. Oraya düşmüş. Avrat başında. Avratın da omuzunda silah var. Neyse kararınca gene geri o adamın mahallesine inmiş.
Orada iyileşmiş.
Orada başka komşusuna varmış yani onun komşusuna varmış. Orada yatmışlar. Oradan da sabahına erkenden çıkmışlar. Kaçmışlar oradan. Ha, şimdi Abdullah devlette de mi haber vermiş? Yetmişler, asker gelmiş filan. Yani bu kaçmış zaten. Ölmemiş şeyler. Bu Abdullah'ın peşine düşmüş şimdi. Canavar iman daha da adam işte. Bunlar da alaya göçerdi, giderdi civcive. Çamurun alaya geçer, göçer giderdi, güz geldi miydi?
Hmm.
Evleri yoktu bunların. Şöyle ağaçtan kertme, orman çok yeşil.
He.
Böyle ev yaparlardı. Onun içinde dururlardı yazın, güz giderlerdi. Bu takip etmiş, Abdullah göçü yükletmiş buradan, Koca Ahmet de peşine düşmüş. Üç kişi var yanında. Civcive varmışlar. Bunlar takip ediyor ya. Çocuk da şöyle kenarda hep huydu. Çukurların evler hep huydu o zaman.
Hmm.
Böyle konak mı vardı diyor. Yok, konak monak bir şey yoktu. Çadır gibi huy yaparlardı, otunu basarlardı. Bir de bir kenarda bir hu varmış, Abdullah oraya yıkmış yükü. Neyse akşam olmuş, kararmış, herkes yerine çekilmiş, ses kesilmiş. Koca Ahmet Varmış. Ötekiler denmiş de yani kocaman tek girmiş ya.
Evet.
Abdullah'ın evine girmiş, Abdullah bu, bu vaziyette yatıyor. Çok uyanık adammış adam Abdullah. Tabancası da şurada hazırmış yani.
He, hazır.
Ama diye şöyle gözümü kırpsam beni vurmuşmuş adam diye. Bana laf verdi sonra da Koca Ahmet. Gözümü kırsam diye adam beni vurmuşmuş. Benim tüfek takılayana kadar diyor ağzıma barba takıladı da koca diyor. Ama tutturamadı diyor. Tüfek de pek takılmadı diyor. Yavaş. Kimse duymadı tüfek sesini diyor. Yukarı doğru çıktık oraya biraz eğlendiydik. Bulduk o diyor. Böyle vurmuş yani Abdullah'a da.
Allah Allah.
Sonra bir de yüzbaşı vurmuş dediler. Tüfeğin silahını uçurmuş. Şofağın altına dediler. Kendi de onu demiş ki ona pişmanım demiş yani.
He.
Aynı alamet avradına kırıklandı. Onu herkes şey oldu. Ona kimse de şey etmedi yani.